İstanbul'un fethine katılan ve Fatih Sultan Mehmet'in yanında olan Allah dostları. İstanbul'un fethi, yalnızca askeri bir zafer değil, aynı zamanda manevi bir destan olarak da hatırlanır. Bu büyük fetih sırasında Osmanlı ordusuna manevi destek sağlayan birçok evliya ve sufi vardı. Fatih Sultan Mehmed Han, muhteşem ordusu ile İstanbul'u fethe çıktığında Aksemseddin, Akbıyık Sultan, Molla Fenari, Molla Gürani, Şeyh Sinan gibi meşhur alim ve veliler, talebeleriyle birlikte orduya katılmışlardı. İşte İstanbul'un fethine katılan önemli Allah dostları. Fatih Sultan Mehmet'in hocası ve manevi rehberi olan Akşemseddin Hazretleri duaları ve manevi öğretileriyle fethe büyük katkı sağlamıştır. Onun desteği ve ilhamı, Fatih Sultan Mehmet'in fetih sürecinde önemli bir rol oynamıştır. Molla Gürani Hazretleri. Fatih Sultan Mehmet'in hocası ve Şeyhülislam'ı olan Molla Gürani, Sultan Mehmet'in manevi eğitiminde büyük bir rol oynamış ve fetih sürecinde manevi destek sağlamıştır. Ebul Vefa Şeyh Vefa Hazretleri. Ebul Vefa Hazretleri, İstanbul'un fethi sırasında Osmanlı ordusuna manevi destek sağlayan önemli isimlerden biridir. Fatih Sultan, fetih hazırlıkları sırasında Şeyh Vefa'dan manevi destek almış ve onun dualarına büyük değer vermiştir. Şeyh Vefa, fetih sırasında ordunun moralini yüksek tutmak ve manevi bir atmosfer oluşturmak için önemli katkılarda bulunmuştur. Fetih sonrasında Ebul Vefa Hazretleri İstanbul'a yerleşmiş ve burada dini ve manevi faaliyetlerine devam etmiştir. Akbıyık Sultan Hazretleri. Akbıyık Sultan, İstanbul'un fethi sırasında önemli manevi katkıları olan bir İslam alimi ve evliyadır. Akbıyık Sultan, Hacı Bayram Veli'nin müridi ve önemli bir Bayramiye şeyhidir. Fetih sırasında ve sonrasında Osmanlı ordusuna manevi destek sağlamıştır. Molla Zeyrek Hazretleri. Molla Zeyrek Hazretleri fetih sürecinde Osmanlı ordusuna manevi destek sağlayan önemli alimlerden biri olarak anılır. Ubeydullah Ahrar Hazretleri. Orta Asya'dan tay mekan ederek İstanbul'un fethine manevi olarak katıldığına inanılan büyük velilerdendir. Horoz Mehmet Dede Hazretleri. Yesevi Hazretlerinin müritlerinden olan Horoz Mehmet Dede, İstanbul'un fethine katılan evliyadandır. Horasan'dan gelip fetih ordusu ile İstanbul'a girmiş ve Unkapanı içinde köşede şehit düşmüş, oraya defnedilmiştir. Tokmak Dede Hazretleri. Vedud Hazretlerinin halifelerinden olan Tokmak Dede, İstanbul fethine katılan Neymele Ceyş'tendir. Fetihten sonra Peygamber Efendimizin süt kardeşi Şeybetül Hudri Hazretlerinin türbedarlığını yapmıştır. Üç Gözlü Mehmet Dede Hazretleri, Fatih Sultan ile İstanbul'un fethine katılmış, kuşatma sırasında olup bitenleri sultana bildiren yüce bir velidir. Derya Ali Baba Hazretleri ve Ya Vedud Sultan Hazretleri de yine İstanbul'un fethine manevi destek sağlayan alimlerdendir.